Bu arada Emre kısmetse olur'a girecek falan filan diyorlar. Asla öyle bir şey söz konusu değil. Ee, Emre'nin de girmeyeceğini biliyorum. Asla öyle bir şey yapmayacak. Sadece birbirimiz için hayırlısını istiyoruz. Önümüzdeki hayatımızda umarım hep mutlu oluruz. Hepimiz için öyle ve sizler için de öyle. Biri de çıkıp demiyor ki belki hayırlısı bu. Demek ki bir şeyleri zorlamamak gerekiyor. Hayırlısı bu. Emre'yle bu arada hiç kötü ayrılmadık. Bazı insanlar diyor ki fotoğrafları
Önümüzdeki hayatımızda umarım
neden silmediniz falan filan diyor.
öyle ve sizler için de.
Kıyamıyorsun. Hani birden her şeyi silemiyorsun, kıyamıyorsun. Ha, üzülme. Evet tabii ki. Ama üzülmemek elde değil. Ama bir şeyi karar verince yapmak lazım. Bazı şeylerin üstesinden gelemiyorsak tamamen kapatıp bitirmek lazım ve yolumuza bakmamız gerekiyor.